Evet. Sezonun havadaki en fazla nüfusu. Arkadaşlar. Şöyle 4. Nerede? Şöyle de 3. 7 tane. Herkese merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Şöyle 3. Diğer dörtlü nerede? Ha, diğer dörtlü de geliyor. Şu ikili. Kuyruksuzumuz nerede? Gucuk! Ey maşallah be. Moka da arkasında. Yakınlaştırmaya ayarlayamadım ya. Videoya başlattıktan sonra biz bunu düzeltemiyoruz mu ya? 3'le başladı diye geri gelmiyor arkadaşlar. Vay arkadaş. Evet. İlk çiftimiz indi. Bu uçanların babasıyla onun eşi, kızı. Burada gelenler kim? Gucuk. Gucuğa helal olsun ya. Şu gucuk var ya, ne uçan. Ama Moka da fena ha. Moka da bu kadar uçmuyordu. Moka da uçmaya başlamış. Bunlar kim? Latte ile diğer çiftimiz. Latte ile Moka o ilk inenlerin çocukları. Uçak gidiyor. Uçağı yaklaştıralım mı arkadaşlar? Gidiyor ya, netleştiremedi çok. Yavrular bayağı uçmaya istekli maşallah ya. Hele şu kuyruksuz en tepeden uçuyor. Helal olsun lan sana gucuk. Akşam saati saldım yavruları. O değil de bu telefonun bu özelliğini hiç sevmedim ya. 3x'te başladık diye herhalde videoya 3x'in daha altını alamıyorum ya. Bende bir sıkıntı var, anlayamadım. Hadi inin lan.
Çok uzun uçmalarını istemiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş açılsınlar çünkü akşam saatlerinde belli olmaz, atmaca falan gelir yavrulara. Şu ana kadar çok şükür atmacaya güvercin postalarda vermedim ben. Oyun kuşu vardı daha öncesinde. Aynı yerinde. F-16'lar geliyor. Moka'nın arkadaşlar rengi eğer açılmazsa çok güzel bir rengi var. Yani kusursuz bir renk uyumu var. Kuyrukların ucu siyah, kanat uçlarının hepsi siyah, kuyruk uçlarının hepsi siyah. Yani renk olarak bir nasıl diyeyim, bozukluk yok. Yani bozukluk şöyle: kuyrukta bir tane beyaz tüy yok. Hepsinin kuyruğu siyah. Anlatabildim mi? Kanatlarında mesela bir tane ayna deriz. Ayna yok. Hepsi aynı kanatlarının. Kanat tüylerinin. İki kanatta mesela uçları siyah. Kuyruklar siyah. Çok güzel maşallah. Bakın yakından denk gelirse göstereyim. Yani çok incelemedim ama öyle hatırlıyorum. Bakın. Bakın te bu. Şurada ne var? Şu otların arasında ne var? Şşt. Kız. Ay. Güvercin videoları izleyen arkadaşlar çok arkadaşlar YouTube'da. Şöyle akşam uçuşu diye bir videomuz olsun. Normalde bunlar çok uçuyor arkadaşlar. Şimdi yavrular diye şey yapıyor. İnerler. Fazla uçmazlar. Ama gerçekten bu güvercinler uçuş olarak tam böyle filo güvercini yani. Moka'ya bak. Moka ama Moka ayrı uçmayı seviyor herhalde ya. Nedense. <clears throat> Ayrı uçmayı seviyor herhalde. Başka güvercin ırkları düşünmüyorum arkadaşlar ben. Bir arkadaşımız taklacı falan da besle abi yazmış. Yok arkadaşlar. Ben taklacıyla falan uğraşamam. Geçen bir tanesi o gucuk olan inmedi. Onu kapatıyorum ben. Korkuyorum çünkü şey yapacak diye. Diğer baba dövüp atıyor. Ona sinirlenmiştim geçen. Koskoca yer dar geliyor babaya. Erkeğe. Köpekler kapmasın diye girsin diye bekledim. Bekleyince gelmiyor. Taklacıda da aynı. Buraya inemiyor takladan. Bırakıp gideceğim. Kedi kapacak. Benim güvercinlerin stili serbest stil arkadaşlar. Geliyorlar bakın. Serbest stil. Yuvaları hazır. İstediğinde uçuyor, istediğinde iniyor. Böyle istediğin zaman sen uçur, izle. Çok muhteşem sistem ama işte o sistemde de kediyi yine bir köpeklerle önledik. Fare gelmişti. O kötü olmuştu. Yani bunların yuvasını güzel bir sistem yapıp alttan fare de çıkamayacak şekilde mesela inşallah arkadaşlar yani hayalim o zaten. Kedi de çıkamasın. Şuraya mesela orta yere, bizim alanın orta yerine bir tane kümes veyahut da köşeye bir yere veyahut da seranın şu demirlerine. Yani kedilerden ve farelerden kurtarabileceğimiz, kedilerin tırmanamayacağı, farelerin giremeyeceği bir yuva. Ama yine serbest olacak, delik olacak. Girecek çıkacaklar. Çok hoşuma gider yani, çok güzel olur. Çünkü serbest olduğunda arkadaşlar karşı tarlaya gidiyor bunlar. Takılıyor. İşte ne bileyim, özgür ya. İstediği zaman yavru çıkartıyor. İstediği zaman çıkartmıyor. İstediğiyle eş oluyor. Hiç ellemiyorum. Şimdi bu yavrular kimle kim eş olsun? Olursa olsun. Doğadaki gibi kendine bırakıyorum. İsterse gelsin yabozla eşleşsin. Takılıyorlar kendi kendilerine. Belgesel gibi, gibi otur izle. Geldi. Aha, Moka'yı gördünüz mü Moka'yı? Hey maşallah ya. Oradan dönüyorlar.
Geliyorlar. Bu sefer inseler bari. Yok. Kuyruksu gucuya bakın arkadaşlar, gucuya. Yani bunlar artık kapamasam da olur ben bunları da. Neden kapıyorum? Çünkü o erkekten hayvanlar akşam yatacak yer bulamıyor. Yukarıda yatıyorlar. Bu sefer yukarıda yatmaları tehlikeli. Baykuş gelir avlar. İçeride yatmaları lazım hayvanlar. Ama o erkek, ya o erkeği kapayacağım eşiyle birlikte ama bu sefer de yavrulara bakıyorlar. Olmayacak. Çünkü yavrular büyüdü bayağı. Yavrulara bakıyorlar. Anneyle babayı kapatamam. Veyahut da yavruları oradan taşıyıp yavrularla birlikte kapatacağım. Bu yeni çıkan, işte bu havada uçan yavrular yatacak yerlerini orada belirlesin. Çünkü bu şurada naylonların tepesinde yukarıda yattıkları zaman tehlike, baykuş avlar. İçeride yattığı zaman avlayamıyor. 10 dakika oldu be. Helal olsun size ha. Gucuk. Niye ayrılıyorsun paşam? Bak sürüden ayrılıyorsun gucuk. Gucuk en tepeden uçuyor ya. Şaka gibi ya. Mesela filo kuşlarında arkadaşlar full erkek uçuruyorlar. Ya benim burada karışık. İsteyen istediğiyle uçsun, isteyen istediğiyle eş olsun. Kim kime aşık olursa. Aşk önemli. Zorla kafesin içine koyulup sen bununla eş ol dediğin zaman olmaz. Gökyüzünde bulacak kimle eş olacağını. Gökyüzünde aşık olacak. Değil mi? Değil mi gucuk? Değil mi? Latte, moka bakalım. Ha, buradaki sıkıntı da şöyle. İşte bunların hepsi akraba. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Şey yapsam çok güzel olacak. Müthiş olacak ama onu da çok tercih etmek istemiyorum arkadaşlar. Yani yumurta kaydırma diye bir şey var güvercinlerde. Başka bir güvercin besleyen abimizden, kardeşimizden bunlar yumurtladığı zaman yumurta değiştireceğiz. Bu kan değişikliği çok güzel olur ama ben yapmak istemiyorum. Yani ben de tek soy olsun, tek kan olsun. Hepsi çoğalsın. Yani buraya 20 tane güvercin de yapsak deriz ki bu tek soy, tek kan.
O yüzden işte ben koyu renkli yavruyu keşke yaşasa, keşke yavru alabilsek, damızlık bıraksak. Yani zaten hepsini bırakıyorum da. Yani o yavru büyümesini istiyordum çünkü hafif koyu koyu renkte çıkartacaktı bunların içinden. Şimdi genelde beyaz. Gerçi mokka da biraz koyu. Mokka'nın altından gelecek yavrular da tabii büyütüp yavrusunu alabilirsek mokkanın altından gelecek yavrular da şey olur. Hafif siyahlı olur ama tüyü attıktan sonra bembeyaz olabiliyor. Bunlarda öyle bir şey var. Yani böyle kanat kuyruk uçları siyah ama tüy değiştirdiğinde kuş bembeyaz olabilir. Öyle bir durum var. Şahit oldum mu oldum. Moka'nın annesi mesela. <laughs> Küçükken aynı Moka gibiydi. Tüyünü bir değiştirdi. Şimdi çok az siyahlıklar var. Bembeyaz neredeyse kuş. Moka. Ulan boynum ağrıdı be. Hey maşallah. Arkadaşlar bunların ineceği yok herhalde ya. Moka yoruldu. Moka yoruldu. İşte şu andaki kritik nokta ne biliyor musunuz? Bunların hepsinin bu çatıya inmesi. Veyahut da sera, arkamdaki sera demirlerine inmesi. Geçen gün Gucuk başka bir yere indi. Tek başına uçmaya başladı zaten Gucuk. Fark ettiyseniz. İşte tek başına başka bir yere inerse olmaz. Hadi çocuklar be. Hadi çocuklar, dağılmadan gelin şuraya be. Vallahi helal olsun be. Bunlar işi çözmüş arkadaşlar. Nefes açma işini çözmüşler ya. Gerçekten çözmüşler. Yani kuyruksuz daha yeni cikcik ya. 15 dakika uçması.
Bir de ben antrenman falan vermiyorum arkadaşlar. Gerçi işte sürekli antrenmanda zaten istediği zaman uçuyorlar. Süzüldü. Bu sefer inebilirler mi? Yok. Bu sefer inemezler. Yüksekten geliyorlar. Şunlar en alttakiler yavruyla ana baba. Gucuğun annesiyle babası. Latte ile Mocha da kuzeni. Sera demirine. Tabi biraz da benden de korktular. Bu seraya yine inmediler. Filo güvercinleri. Hadi gençler. Yavrular biri takılıyor. Üçü yavru. Oralara falan gidip inmeyin sakın ya. İşte gucuk bir kere indi ya. Yandık. Güvercinde de böyle bir şey var arkadaşlar. Mesela taklacı beslediniz. Gitti oraya ağacın tepesine bir alıştı. Yandık ya, yandık. O yüzden taklacı işini yok. Bize gelmiyor. Atmacaya kapıyor. Bakın gucuk yine ayrı takılıyor. Aa, arkadan geldi. Yarım saat olacak. 20 dakika olacak ya. Ne yapıyorsunuz siz gençler? Hadi in ya. Videoyu kapatacağım. Hadi in ya. Maşallah. Taklacı mesela arkadaşlar 1 saat uçar, 2 saat uçar, 5 saat uçar, 7 saat uçar. Bekleyemezsin, indiremezsin. Uğraştırır. Seferi, antrenmanı derken işin içinden çıkılmıyor. Emekli işi. Tarlaya atar, sıka girer. Hani güvercinler hakkında ben de bilgiliyim. Öncesinde bakıyordum yani. Benim zaten güvercin videoları var. Geçmişteki videolara bakarsanız taklacı videoları var. Sıka giren videolar var. Pazar güvercinlerini açtım, uçturdum. Biri indi. Biri indi. Hadi. Baba da inecek şimdi. Moka ile birlikte inmedi. Bir daha dön. Anne inmiş. İndikten sonra size ekibi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu uzattım. İndikten sonra bir ekibi komple göstermek istiyorum.
Videoyu da çok kesmedim. Yani arada bir 10 saniye 20 saniye duraksatmışımdır. Gerçekten de 18 dakika uçtular yani, fazla da değil. Bu inen yavru muydu acaba ya? Bir daha bakacağım. Erkeğin inmesi lazım eşinin yanına. Evet. Eşinin yanına erkeğin inmesi lazım ya. Demek ki bugün o kadar çok uçmamışlar. Akşam ben uçurunca şey yaptılar. Hay ya. Hayda. Hadi gençler. Gucuk. Gucuğa bak ya. Gucuğa bakın ya. Gucuk. Kuyruksuz. Yaralıydı. Bir de diğer yavrular kadar da çok uçmadı yani. Kapalı tutuyordum ben gündüzleri onu. Ama gucuk ben uçacağım diye bağırıyor. Sen o işi bana bırak diyor ya. Benim kuyruklarım çıksın bir de sen beni o zaman gör diyor. Gucuk bembeyaz arkadaşlar maşallah. İlk büyüyen beyaz yavrumuz olabilir. Bir tane daha vardı da o küçükken ölmüştü. Hadi yine arkadaşlar. Neyse videoyu durduracağım arkadaşlar ben. İnince devam edeceğim. Yoksa video 20 dakikayı geçti. Evet, latte ile moka. Latte ile moka'yı gösterelim arkadaşlar size. Gerçi karanlıkta gözükmüyor ki.
Hadi in lan. Bakın bu latte, bu da moka. İkisi de kardeş. Latte de bembeyaza yakın. İnemedi. Ya nasıl inemiyorum? Ben de onu anlamıyorum ya. Nasıl inemiyorum? Ben de onu anlamıyorum ya. Arkadaş oyun kuşu musunuz ya? Şaka gibisiniz ya. Bu arada Gucuk yine yok. Bir kere alıştı ya Gucuk. Tamam bizi bitirir. Gucuk bir kere başka bir yere alıştı ya. Tamam artık biz yandık ya. İşte güvercinde de böyle bir huy var arkadaşlar. Taklacı olduğu zaman tamam uğraş dur. Dışarıda kaldı. Yağmur yağdı girmez. Kar yağdı girmez. Dışarıda kalır, hastalanır. Gerçekten uğraşılacak şey değil ya. Bak geldi, Gucuk geldi. Görüyor musunuz? Kaçak kuş gibi uçuyor ya. Şaka gibi ya. <laughs> Kaçak kuş gibi uçuyor yani. Kaçak kuşu bilenler bilir. Gelir böyle uzaktan uzaktan bakar. Ha ya, şaka gibi yavrulara bak ya. Hey maşallah ya. Burada ne var? Burada da bizim gucuk var. Nein? Gucuk. Maskesi çok felaket oldu Mamba'nın. Arkadaşlar kafa büyüyor. Bozuya benziyor daha çok. İnişe geçiyorlar. Ha bismillah. Pardon. Yani şeyde şöyle bir şey var. Gucuk'ta şöyle bir şey var. Yoruluyor, yoruluyor, yoruluyor. Buraya inmiyor. Yüksekten uçmaya devam ediyor. Sonra başka bir yere atıyor kendini. Değişik bir cins. Ama latte ile mokayı biz uçurduk. Tekrardan yükseldi hayvanlar. Bayağı bir yükseldi yani. Hayda.
Evet. En kötü şeyi yaptı Gucuk. Gitmiş elektrik kablosuna konmuş. En kötü şeyi yapmış bize. Görüyor musunuz? En kötü şeyi yapmış. Diğerlerini de oraya indirecek yani. Yapma be kızım be. Oraya konma be kızım be. Kız mı erkek mi onu da bilmiyoruz Gucuk. Of Gucuk of. Bu Gucuk ne yapıyor ya? Paşa. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaki o sert erkek dediğim bayağı çaparı fazla. Böyle kırçıllı. Bu öndeki de dişisi. İşte Latte ile Mokka'nın ana babası. Buradakilerin hepsinin babası zaten bu soldaki. Bakın bu da aynı küçükken Moka gibiydi. Neredeyse bembeyaza yakın. Yavruyu görebiliyor muyum? Yavruyu önceki yavru videolarda da göstermiştim. Zaten. Şuna bakalım şunlar. Bunlar da üstteki çatıdakilerin yavruları Moka'ya benziyorlar. Hey maşallah subhanallah. Eğer bunlar kurtulursa, atlattılar zaten, daha hastalık falan geleceğini zannetmiyorum ama inşallah güzel yavru olur. Şeyleri büyütmüş oluruz. Aa, Moka gelmiş. Latte de oraya inmiş. Bakın. Moka'yı yakından göstereyim. Moka daha deminki dişiye çok benziyor. Kanatlar siyah, uçları. Bakın şöyle hafif uçurayım. Uçuramadım. <sighs> Kuyruk siyah. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu çok uzattım. Kusura bakmayın. Sıkıldığınız bir video olduğunu düşünüyorum ama paylaşacağım. Güvercin uçumları. Güvercin yavruları rekor kırdı. Yani <clears throat> benim sistem bu şekildeydi. Buraya da bir değişiklik yapacağız ilerleyen zamanlarda. Yani yuvalar böyle serbest bir şekilde burada takılıyorlar. Altlarında Angel var. Serbest burada Cobra Mamba var.
Şu anda şu üstteki yeri aldı çatıdaki çift. Ama buraları falan komple yavrulara indirmiyorlar. Komple dövüyorlar. O yüzden zorluk çıkarıyorlar bana. Bakalım hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Güvercin videoları gelsin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? İzler misiniz? Ona göre birazcık daha güvercin videosu paylaşabilirim.